Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Kalkmıyor musun?
Kalkmasam olmaz mı?
<laughs> Zorla kaldıracak değilim yataktan da kahvaltı hazırladım.
Kahvaltı mı hazırladın?
E senin elinden yemeye devam etsek sıhhi sorunlar yaşamaya başlayacaktık. El koymak zorunda kaldım artık.
Latifelerin hiç komik değil, bir anlasan.
Ya gül diye yapmıyorum, bir anlasan. Öyle öfkelenince öyle tatlı bir ifade oluyor ki yüzünde. Hadi bekliyorum.
Leon neler hazırlamışsın böyle?
Eksiksiz İzmir kahvaltısı. Gel.
Teşekkür ederim.
Ne? Senin bu yaptığına tereciye tere satmak denir küçük hanım.
Aman tamam, çok zekisin. Bütün peynirleri önden almışsın. Bana da verir misin biraz? Ne yazdın sen öyle?
Şöyle içimdekileri döküyordum.
İnsan savaşın ne demek olduğunu ancak bittiğinde anlar. O vakit görülecek yakılıp yıkılanlar. O vakit fark edilecek ölü gençlerin yerde yatan bedenleri. Ve o vakit anlaşılacak ki kazanan yok. Hepimiz kaybetmişiz. Bir Yunan olarak bu haksız işgale karşı çıkmazsak hep birlikte kaybedeceğiz. Andrea Zakis. Andrea Zakis geri dönmüş.
Öyle imzaladığımın farkında bile değilim. Alışkanlık.
Sen bu yazıyı alışkanlıktan mı yazdın?
Yani öyle içimi dökmek için yazdım. Belki bir gün bir kitapta toplarım.
Leon, bu yazıyı yayınlamalıyız. Ne kadar çok insan duyarsa o kadar iyi olur.
Nerede yayınlayacağız ki Hilal?
Nerede olacak, bizim gazetede?
Gazetenizde Yunan bir yazar. Tepki çekmez mi?
Bilakis Yunan bir yazarın işgali eleştirmesi hem gazetemize hem de milletimize kuvvet verir. İzmir'de senin gibi düşünen Rumlara moral olur. Daha çok sesleri çıkar. Hı?
Sen öyle diyorsan.
Düşünsene. Halit İkbal'le Andrea Zakis aynı gazetede.
Leon, saat çok geç olmuş. Benim yetimhaneye gitmem lazım.
E bir şey yemedin daha.
Ablam gelmeden gideyim. Hem bu kahvaltı faslı bir kereye mahsus değildir diye umuyorum. Bir dahaki sefere yeriz, olur mu?
Tamam hadi.
Ellerine sağlık.
Kurma kolu çek! Kapat! Nişan al! Ateş!
Kuvvetlerimiz güneyde Afyon'u ele geçirmeyi başardı. Daha sonra kuzeyde İnönü'de Yörük Yayla hattına kadar ilerledik. Bu bizim için oldukça büyük bir başarıydı. Ancak otuz Mart'ta yaptığımız ikinci saldırıda maalesef Türkler bizi geri püskürttü. Biz de Bursa'ya çekilmek zorunda kaldık. Bunun ciddi bir mağlubiyet olduğunu inkar edemem majesteleri. Ancak her şeyin de sonu demek değil.
Demek her şeyin sonu değil, öyle?
Öyle görünüyor majesteleri. Halen Simirni'deyiz. Halen Küçük Asya'daki pek çok bölge kontrolümüz altında. Demek ki her şeyin sonu demek değil.
O sözünü ettiğiniz son geldiğinde böyle oturup karşılıklı konuşamayız herhalde general. Siz ya ölü ya tutsak olursunuz. Benim ne olacağımı Tanrı bilir.
Haklısınız majesteleri. Neyse ki şu anda karşılıklı konuşma şansımız var.
Ama benim sizi dinlemeye tahammülüm yok. Üst üste iki kere mağlup olmuş bir kumandansınız. Hem de aynı yerde. Küçük Asya'nın içlerinde İnönü diye bir yer. Ben İnönü'yü nereden biliyorum? Çünkü siz iki kere mağlup oldunuz. Türkler hem moral hem toprak kazandı. Müttefiklerimizin ise aklı karıştı. Türklerin sözüm ona savaş konusundaki becerilerini yeniden keşfetmiş görünüyorlar. Bunların hepsi sizin eseriniz kumandan.
Haklı olarak bana hitaben konuşuyorsunuz majesteleri. Öyle görünüyor ki subaylarımın bu toplantıda bulunmalarına gerek yok. Eğer müsaade buyurursanız onlar çıksın.
Opus teletesis.
Üsteğmen. Odama gelin, sizinle özel konuşmak istiyorum.
Kim bilir kaç kadın bize muhtaç. Hepsine nasıl yetişeceğiz Hacı bacı?
Elimizin yettiğince yardım edeceğiz Emine, ne yapalım?
Ah bacım. Ah. Allah biraz soluklanalım yoksa ben arızalı ciğerimi bırakıvereceğim buraya.
Ver şunu bana.
Of.
Bana. Çeşmede bir su iç, bir soluklan hadi.
Uyuştum ya.
Tamam tamam söylenme hadi.
Ay. Of.
Kim var orada?
Yunan olmasın.
Vallahi mı? Kımıldama!
Efsun! Efsun dur! Dur! Kimsen çık ortaya! Kimsen çık ortaya!
Dikkatli olun.
Bak, hepimiz silahlıyız. Günah benden gitti, çık ortaya!
Ateş etmeyin! Yaklaşmayın!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.